Kılıçdaroğlu Gönüllüleri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı için uğraşan, çaba veren bir ekip. Ama bu şu anlama gelmesin. Kemal Kılıçdaroğlu dışında da eğer altılı masada kimin ismi aday olarak çıkarsa bizim oluşturduğumuz bu yapılar onun için de çalışmaya devam edecekler. Kılıçdaroğlu Gönüllüleri parti örgütlerimize yardımcı olmak için, Türkiye'de Erdoğan'ın kurduğu bu ucube sistemi değiştirmek için sivil insanlardan oluşan bir oluşum. Şu an itibariyle Türkiye'de 30 bine yakın üyesi var. Giderek de sayı artıyor. 5 aydır çalışmalarına devam ediyor. Bugün de burada Batman'da koordinasyon merkezimizi açtık.